Merhaba sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklara mutlu edecek, hazır sömestr tatili girmişken çocuklarımızı eğlendirecek güzel renkli renkli jelibonlar yapalım. Çocuklarımızı da mutlu edelim. Ne dersiniz? O zaman tarife geçelim. Malzemelerimiz için öncelikle bize bir tencere lazım. Bir tane de çırpma teli lazım. Böyle bir tane de jelatin tozu lazım. Agar agar diye de geçiyor. Bunu nerede bulabilirsiniz? Bunu aktarlarda, pastanelerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Maliyeti çok büyük, yüksek değil. Şimdi ne yapıyoruz? Diğer malzememize geçiyoruz. Diğer malzememiz böyle silikonlar aldım. Silikon kalıplar aldım. Daha farklı silikon kalıpları da alabilirsiniz. Hayvan figürü olanlardan. Ben böyle tercih ettim. Siz istediğiniz gibi alabilirsiniz. Şimdi diğer aşamalarına geçelim. Şimdi çocuklar böyle bir kolamız var. Kutu kola aldık bir tane. Şöyle yarımlık su bardağımız. Yani çay bardağı diyelim. Şimdi miktarını söylüyorum. Şu kadar, yarım bardaktan daha az olacak şekilde kolamızı alıyoruz ve tenceremize koyuyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı jelatin tozumuzdan koyuyoruz. Azıcık daha koyalım. Sonra kıvamına bakacağız. Şimdi nereye gidiyoruz? Ocağın başına gidiyoruz. Şimdi ocağımızı yaktık. Sürekli karıştıraraktan pişiriyoruz bunları. Şöyle ben bir kaşık, yemek kaşığıyla bir kaşık şeker koyuyorum. Eğer şekerli istiyorsanız koyarsınız. Şeker koymak istemezseniz koymazsınız. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Ama böyle çok kaynamayacak. Kaynar gibi olduğu zaman altını kapatacağız.
Yavaş yavaş hiç durmadan karıştırıyoruz çocuklar. Karıştırıyoruz. Kaynayınca, kaynamaya tam başladığı zaman altını kapatıyoruz. O aşamayı da göstereceğim sizlere. Evet. Jelibonlarımız çok harika olacak çocuklar. Rengarenk jelibonlar yapıyoruz bugün. Çocuklarımızı mutlu ediyoruz. Sömestr'da çocuklarımıza güzel bir eğlence. Şimdi tam kaynamaya başladı. Altını kapatıyoruz. Şimdi jelibonlarımızı kalıplarımıza döküyoruz. Evet çocuklar, jelibonlarımız çok güzel olacak. Hepsini kalıplara dökeyim. Şimdi jelibon kalıplarımızı dolaba koyuyoruz. Dolapta hemen 15 dakikada soğuyacak. Daha sonra kalıptan çıkaracağız beraber. Şimdi bir de portakallı yapmaya ne dersiniz? Şimdi bir de portakallısını yapalım. Bardağımıza portakal suyumuzu alalım. Bu kadar yeterli. Yani yarım bardaktan az. Tenceremize alıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu jelatin tozumuzdan koyuyorum. Böyle bir kaşık da yemek kaşığı şeker koyuyorum. Şimdi ocağın başına geçelim. Ocağın başına geçtik. Şimdi bunları da aynen çırpıyoruz. Kolalı yaptığımız gibi bunları da aynen o şekil tam kaynamak üzereyken altını kapatıyoruz. Kalıplarımıza dökeceğiz. Ve hiç durmadan karıştırıyoruz.
Şimdi altını kapatıyorum. Bunu da kalıplara döküyorum. Tam kaynamak üzereyken altını kapattık. Şimdi kalıplarımıza dökmeye geçelim. Aynen bunları da sıcağıyla kalıplara döküyoruz. Buzluktan jelibonlarımızı çıkardık. Şimdi kalıplardan çıkarıyoruz. Kalıplardan çıkarması çok basit. Şöyle tutuyoruz. Şu şekil çıkarıyoruz. Şu şekil çıkarıyoruz. Şu şekil çıkarmaya devam edelim. Çok zevkli oluyor çıkarması. Beni çocukluğuma götürdü bunlar. Harika. Jelibonlarımız bitti. Sonuç bu. Çok harika oldu. Markettekilerin aynısı oldu. İnanın çok güzel oldu. Hatta bir tane yiyeyim. Sizler için. Tadına bakayım. Gerçekten güzel olmuş. Çocuklar inşallah umarım anneniz sizlere de yapar. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olun. Beğeni bırakıp yorum yazmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum çocuklar. İyi tatiller. Bir de şu şekil göstereyim size yumuşaklığını. Bakın nasıl yumuşak. Bir de kolalıya bakalım. Hoşça kalın çocuklar. İyi tatiller.